Merhaba arkadaşlar. Oyun Team kanalına hoş geldiniz. Bugün Zula oynayacağız. Yanımda amcaoğlum var her zamanki gibi. Amcaoğlu ne haber?
İyi de sen nasılsın?
İyi, ne yapalım? Girdin sen herhalde, ben de giriyorum.
Ben daldım abi oyunu direkt. <laughs>
Oo, sinip almışsın.
Abi sniper almadım. Direkt o başlattı. <laughs> Direkt o başlattı.
Sniper'lı mı harita?
Yok normal haritada adam hemen indirdi abi.
Evet, ben girer girmez adamı pompikledim.
Adamı.
Çekil lan.
He.
Çekil. Bombayı oturacağım, hayır. Yok. Evet, çekil.
Allah bomba. Kara kalpaklı bir Nurdi.
İki kişi oldu. Üç geliyor mu? Üç geliyor mu? Şuraya şöyle. Ama bir dakika dur. Üç oldu. Dört olmadı. Oyunun ilk verdiği silahlarla oynuyoruz maalesef. Paramız olmadığı için yapacak bir şey yok.
Paramparça.
Bu sniper'cı sen misin yukarıdaki?
Bir. Yok ben değilim o ya. O ben değilim de ben yerden abi üstteki kişi çıktı şimdi. O ikisini de pert ettiler bunlar.
Çok gereksiz yerde mermi iki kişi. Aha, adamın kafası buga takıldı.
Şu ilk oldu. O öldürdüler herhalde. İki oldu. Şu üç oldu.
Bomba attım ama atamadım, beceremedim.
Dur, oğlum beni bombalamayın lan. Allah vuruldum.
Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Oo. Alttaki sen miydin? Gördüm onu.
Ben adamların base'deyim ya.
İn- İntikamını aldım amcaoğlu.
Ha, adam bizim şeye çıktı.
Zaten vurdu onu da. Ve beni de vurdular.
Hadi bombadasın sen. Ya ah be, bombaya oturdum ya.
Ha. Bangır bangır geliyor.
Taramalıya mı döndün?
Bir. Ya arkadaş, arkadaş, Allah'ım.
Nerede adam?
Adam aşağıda ya.
Tünelde mi?
Yok ben senin orada değilim ya. Ben şu konteyner var ya böyle merdivenle çıktığın yer.
Anladım anladım.
Oradan çıktım da. Bizim öküz elemanın yüzünden öldüm.
Tam kafadan. Ah be ulan, tam atlıyordum aşağıya. M altı ile çaktı bize headshot. Aha, bizim burada galiba, bir saniye. Ya öyle ani çıkışlar yapmayacaksın.
Ah! Ah! Ah!
Of. Lambur lumbur dalıyorum adamların içine.
Lambur lumburu bırak. Abi adama sıkıyorum.
Bak şimdi ama bak.
Mermi bitti ya.
Bak geliyor bombada.
Mermi bitti. Böyle yok böyle bir şey ya.
Bombada o. Yok denize attık bombayı galiba.
Aha. Al yine mermi bitti ya.
Ya ulan ne? Ben öldürmedim onu ya. Bir dakika şuradaki adamı alacağım ben şimdi. Kaçtım bombadan. Mermi dolduruyorum. Öl öl.
Salak benim salak.
Çok güzel.
Abi bizim adam bize bana sıkıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Ne kadar mal varsa hepsi bizim böyle bir şeyde ha. Al. Al. Yine öldü. Kaç olmuş lan? dokuz adam öldürmüş.
Bak bak.
Vay amcaoğlu on iki kişiyle ikinci sıradasın. on üç oldu. Biraz daha zorlasan diğer elemanı geçeceksin.
Zorlayacağım zaten. Dur şimdi.
Aa, A K kırk yedi.
Yerden silah bile almıyorum. Pompalı challenge.
Ben aldım.
Aa ulan nasıl vurdun lan?
Oğlum. Şunu anladım ki.
mister Bilal. Master Bilal olmuyor böyle bak.
Şunu anladım ki abi. İleride param olursa A K kırk yediyi almayacağım.
Lan daha yeni doğdum be, yapma be.
Ya yürüsün arkadaş.
İso Haki. Bir de Galatasaraylı olacaksın. Ya ne yapıyorsun sen burada?
Aha.
Yerdeki şu sniper'ı alsam mı ya? Aa bir dakika şu. Ay yo, oyunun verdiği silah. Bombado. Ulan sen nereden çıktın ya? Madrox.
Oo silah güzelmiş. Ya çık şuradan be arkadaşım. Çık şuradan ya.
Hadi biri bombaya gelsin.
Abi bizim takım harbiden geri zekalı.
Ben şimdi o tünelden girdim. Onları burada bir güzel yağlayacağım.
Ben de arkandan geliyorum abi. Ben de arkandan geliyorum.
<laughs> Adamların base'in içine girdim ben. Maalesef öldük ama tabii. Nasıl ölmezsin ya? Sen de geber.
Ve ben de öldüm abi. Çok pisim.
Allah! Ulan niye ölmüyor bu adam?
Hadi be abi sniper'ı kaçırdım yerden ya.
Hah? Ulan ne? Sen de arkadan bizi mi öldüreceksin?
Ben ben sniper'a dönüyorum abi. Ben sniper'a dönüyorum.
Ah be! Ne eline bıçak alıyorsun? Ya bulmuşsun tekliği. Ha babam. Ama bombadasın sen bu sefer.
Ulan Ahmet'i geçmem lazım. Ahmet'i geçmem lazım hemen.
Oo, yukarıdan birisi oradan çakıyor bana. Sen kimsin ki bana ateş ediyorsun? Sen kimsin?
Sen kim köpek? Aha A F K.
Oo. Wow. Ma Makoko benim Makoko yaptı.
Kasap oldum yine. Her zamanki gibi. Sen ne yapıyorsun bizim base'de ya? Bizim adamları öldürüyorsun.
Kan, kan, Kanjuka. Onu indirsin aşağıya.
İndirdim.
Kanjuka kanjuk diye.
Ah ah!
Ne oldu lan? El bombası geldi arkadan.
Ulan bir an önde önüme çıktı ya. Bu Madrox'a kıl kaptım ama şimdi. Çekil. Ulan. Ulan. Bizim base'de adam. Üç kişi bizim base'de.
Gördüm gördüm. Bu bir. Ah, bir tanesini tabancayla vurdum, diğeri bunu vurdu.
Arkasında lan. Ah ya. İşte pompalı olayla da uzak mesafeyi vuramıyoruz. O kötü. Lan çekil be. Abicim doğar doğmaz insanın canı alınmaz ki ya.
Ah.
Kafa kafaya gidiyor yalnız ha.
Aa, maç çok çekişmeli ya.
Abicim bunu gitmeyeceğim lan yukarıdan. Aşağıdan gideceğim. Bizim adam burada senin. Burada biri var olabilir.
Yalnız ben kevgir oldum ha. Önüne gelen beni vuruyor lan.
Neredesin be adamım? Ah ya ulan nereye bakacağımı şaşırdım ha.
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Suya mı atladın lan?
Abi gemiden aşağı dayanamadım suya böyle.
Şu bir. Ama sen olmaz ki böyle. Nereden geldin sen ya? Oho. Ulan sen de ikide bir buradan.
Arkadaş. Bizim menzile geliyorlar şu anda. Koşa koşa geliyorlar hem de. Adamın canını aldım abi.
Senin peşini bıraktım ama yapacak.
yüz yirmi sekiz canı kaldı. İndirin şu yeri.
Şu iki. Bombam da yok. İkinci bomba.
Şembombe şembombe.
Ah be. Kaçırdım adamı.
Ulan canım yok öyle vurma <laughs> lan.
Oğlum millet beni bomba bomba, bomba manyağı etti ha.
<laughs> Bombaya mı oturuyorsun paso?
Yok abi ya. Yürüdüğüm yolda resmen böyle bir film gibi oldum ya.
Sen... Ya ah be, atladım aslında ya. Kaçması lazımdı ya. Bombacı. Bombacı mülayim. Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Kaç kişi öldürmüşüm abi? on altı kişi öldürmüşüm ya. Böyle vururum.
İki, şu iki. Sen üçüncü olmalısın.
Şimdi ben mi?
Ah be. <laughs> Sen seni vuramıyorum.
Adam patates etti beni.
Nerede? Bizim burada mı?
Yok. Onların o tarafta ya. Böyle kıçın kıçın ilerliyordum.
Ya nereden geliyorsunuz be abicim ya?
Abi öndekine mi bakayım? Soldakini vurayım, sağdakini vurayım.
Yenildik ben söyleyeyim diyor.
Hangisini vurayım ya?
Katil avcısı. Katil avcısı bir de neyle katil olmuş ha? Ya üf, delireceğim ha. Oğlum çok çekişmeli gidiyor ha.
Adam var önünde abi. Adam var önünde. Adam var önünde.
Aleykümselam kardeşim.
Aha onu da vurdum. Eğildim kalktım, eğildim kalktım, indirdim abi. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız.
Bu takımı ama ben şimdi birinciliğe taşıyacağım.
Hop oradayız.
Aleykümselam, evet.
Evet. Beni indirdiler aşağı. O zaman benden sana gelsin.
Şuradan saklanmayayım, neyse şuradan geçeyim bir daha. Şurada beklesem mi ya?
Bunda birisi konuşmayı kapatmış abi oyun için.
Ah be!
Bir.
yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz, yüz doksan sekiz. Maçı kazandık, çok güzel.
Adamlar patates etti patates.
Evet arkadaşlar, bugün Zula'da gemi haritasını oynadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Amcaoğlu ne diyorsun?
Hoşçakalın diyorum. Ben bol bol öldüğüm için pek bir şey diyemiyorum yani.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın.